Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Tam şu anda neler hissediyor? Şu anda neler hissediyor? Tılsım sekizlisi, kupa dörtlüsü, tamam. Şu anda aranızdaki durum ya da dinamik ya da ilişkiyle ilgili arkadaşlar, bu kişi çaba sarf etme, bir şeyler yapabilme, elini taşın altına koyabilme inancı ve motivasyonunu bir şekilde kaybetmiş ya da zaten hiç başlamadıysa şu anda bununla ilgili motivasyonu düşük gözüküyor. Yani en basitinden söyleyeyim, ayrıldığınızı farz edelim ki herkes illa bir ilişki yaşamak zorunda değil, hiç başlamamış olanlar da olabilir. Ya şimdi gideceğim reddedecek. Ya şimdi hadi başladık diyelim, tekrar aynı şeyleri yaşadık, yine yürümez. Sanki böyle bir e, yeteri kadar e, done yok elinde. Yeteri kadar onu motivasyon motive edecek bir şey yok. E, çaba sarf etse ne olacak ki? Ya da kim uğraşacak ki? Şeklinde böyle bir enerjisi var. Ama bir bakalım, derine inelim biraz daha. Tam şu anda neler hissediyor? Şu anda neler hissediyor? Evet. Sanki böyle bir diyor ki oyunun kuralı na göre bir şeyler yapmakla ilgili motivasyon düşük. Ne demek istiyorum? İlişkiyi başlatmak ya da kurtarmak, işte bu sefer onun sırası ya da sorumluluk aslında onun üstüne düşüyor ve kural bu. Ama buradaki düzene uyan, e, uyuma enerjisinde bir motivasyon düşüklüğü var. Anlatabiliyor muyum? Atıyorum mesela. Şimdi sizi kırdı diyelim arkadaşlar. Ee, gelip özür dilemesi gerekiyor. Oyunun kuralı bu. Kitapta böyle yazıyor. Tırnak içerisinde. İlişkiler kitabında. Ama işte bunu yapmak için, çaba sarf etmek için motivasyon düşük. Aynı böyle bir durumda sanki bu kişi. Diğer yardımcıya bakalım.
Bakın. Çünkü çocukça bir ruh dünyası var şu anda. Belki genel anlamda böyle bir karakter olmayabilir. Belki normalde çok olgun biri ama bu dönem bir çocukluğu tutmuştur. Bu dönem böyle bir e, e, boş vermişliği tutmuştur. E, ya da gerçekten genel karakteri de bu olabilir bu kişinin. E, kim uğraşacak? Belki de hep armut piş ağzıma düş durumuna e, alışmıştır. Ya da e, gerçekten atıyorum aranızda ger- e, işte onun çıkma teklif etmesi gerekiyordur ya da onun özür dilemesi gerekiyordur ama e, aman vesaire. Sanki böyle bir e, dediğim gibi sanki onun ayağına gelsin ya da ya işler kendiliğinden ilerlesin gibi bir ruh dünyası var şu an için bu kişinin arkadaşlar. Düşünce ve zihnine bakalım. Şimdi diyor ki benim bu ilişkiyle ilgili bir karar verme aşamasında zihni arkadaşlar ve bu karar önemli bir karar olarak görüyor. Fakat bu kararla ilgili şu an için uzaklaşmaktan yana ya da uzak durmaktan yana bir zihin yapısı var. Çünkü bu kararı verirken kendini baskı altında hissetmek istemeyen bir zihin yapısı var. Sıkıya dara gelemeyen bir yapısı olabilir. Dolayısıyla şu anda tercihini ya da şöyle, bu kişiden uzaklaşmam lazım. Bu kişiden ayrılmam lazım ya da bu kişi hiç daha ilişkiniz başlamadıysa ben şu anda sakin limanlarda kalmak istiyorum. Bakın kılıç altılısı kupa dörtlüsünün çaprazında. Hani sanki şu anda zihni diyor ki uğraşmamalıyım, acele karar vermemeliyim, baskıyla karar vermemeliyim, dur biraz daha sakin limanlarda kalmalıyım gibi çalışan bir zihni var arkadaşlar. Hani sanki bir şeyler yapmaktan ziyade e, uzaklaşmayı daha çok tercih eden, şu anda üstelememesi gerektiğini düşünen bir zihin yapısı var. Oo, aslında bakın ruh eşi bağlantısı hissediyor bu kişi. Fakat bu ruh eşi bağlantısından ya kaçması gerektiğini düşünüyor ya da dediğim gibi aldığı kararlar konusunda kendini hiç baskı altında hissetmeden, öyle aceleye getirmeden karar vermesi gerektiğini düşünüyor bu ruh eşi bağlantısıyla ilgili arkadaşlar. Ama bakın bu, bu enerjiyi sizinle ilgili hissediyor bu kişi. Ama işte buna rağmen dediğim gibi ya atıyorum işte yasak aşktır, uzak durması gerektiğini düşünüyordur. Ya da işte rahatına çok düşkün biridir, sıkıya gelemiyordur, karar vermekle ilgili biraz uzak kalmayı tercih ediyordur. Böyle bir zihin yapısı var ama aynı zamanda.
Evet, çünkü ne demiştim çocuk kartını yorumlarken? Belki de her şeyin ayağına gelmesine hazır. Belki de sıkıya gelemeyen biri demiştim. Ve bakın burada da şımarık prenses kartı çıktı arkadaşlar. Kadın olsun erkek olsun. Yani ya kafasında sürekli sorguladığı, aynı kupa dörtlüsünde de olduğu gibi ama şu ama bu dediği ve bir türlü tatmin olmadığı çok talepkar bir ruh hali var ve bu talepler gerçekleştirilmediği zaman hemen böyle bir şımarık prenses, prenses edasına takılan bir enerjisi var bu kişinin. Bir tatminsiz, bir şımarık, ya dara gelemeyen dediğim gibi, ya da işte sen bunu yapmadığın için işte harekete geçemiyoruz ya da bu şartlar böyle olmadığı için ama işte onu kim düzeltmek için sorumlu kalacak gibi gibi. E, iki, bakın iki tane aslında birbirleri çok örtüşen kart peş peşe geldi ya şu yardımcı desteden sevgili arkadaşlar. O yüzden de uzak durması gerektiğini düşünüyor bu ruh eşi bağlantısı ile ilgili. Buna rağmen. Peki ne yapıyor bütün bu duygu ve düşüncelerle şu anda? Evet, bir duvar örmüş bir şekilde tavır takınıyor olabilir. Uzak duran, yine mesafeli duran bir durumda, bir pozisyonda. Böyle bir havalı, cool gözükmeye çalışıyor olabilir arkadaşlar. Vurdum duymaz, umursamaz gözükmeye çalışıyor olabilir. Sanki ulaşılması zor bir e, görüntü vermeye çalışıyor olabilir. Böyle bir eğilip bükülen, aslında bakın büyük tutkuları ve arzuları olmasına rağmen e, ki ateş böyle biliyorsunuz arkadaşlar, ateş enerjisi istediği şeyi elde etmek için e, aslında bir noktada her şeyi yapabilecek bir enerjidir. Ama burada sanki bu eğilip bükülme durumuna, yani nedir bu? Özveride bulunmak, fedakarlık yapma konusunda bir set çekmiş gibi davranıyor olabilir bu kişi arkadaşlar. Ha. Çünkü bu kişi size karşı bunları hissetmeyi beklemiyormuş arkadaşlar. İster geçmişiniz olsun ve zamanında bu kişi sizin kıymetinizi bilmiyor olsun. Tamam ya ayrılırsak ayrılırız belki dedi. Aa, bir baktı beş ay sonra duyguları depreşti. Ve buna şaşkın bakın. Ve burada bir esnek olma konusunda kaskatı. Ya da gerçekten hiç daha ilişkiniz yoktu. Ve bir dakika ya, ben gerçekten bu kişiye karşı bir şey mi hissediyorum şimdi? Hatta bu kadar fedakarlık yapmamı motive edecek kadar mı? Gibi bir yine şaşkınlık, yine bir sorgulama olabilir. Sanki hazırlıksız yakalanmış gibi arkadaşlar ve burada esnek olma moduna tam anlamıyla geçemiyor bu kişi. O yüzden de değnek dokuzu kartıyla havalı enerjisinden de dolayı bir duvar örmüş görüntü sergiliyor olabilir. Size baktığında ne görüyor? O aslında arkadaşlar size baktığı zaman ulaşmak istediği yüksek dişil enerjiyi görüyor bu kişi. Kadın olun ya da erkek olun. Hayallerimin kadını, hayallerimin erkeği. Aslında güzel olabilir. Aslında şefkat, e, e, dişil, anaç, aslında bir insanı gerçekten sevebilecek böyle bir enerji görüyor sanki. Ve çok farklı olduğunuzu düşünüyor olabilir. Belki de bu zamana kadarki yaşadığı ilişkilerden çok farklı bir yeriniz olabilir ve o yüzden biraz şaşırmış olabilir. Sizi çok da aslında gözünde farklı bir yerde görüyor. Ama ondan aynı zamanda uzak olduğunuzu düşünüyor. Kimisi şöyle diyordur, o kız bana bakmaz. Ya da o gitti, bir terk etti. Ya da bir aramıza mesafeler girdi, artık ulaşılmaz bir yerde. Böyle bir uzak ve yıldızlarda ve yıldızın ta kendisi yüksek bir dişil enerji görüyor. Aslında bu kişi size baktığı zaman arkadaşlar. Duygusal bir yapınız olduğunu düşünenler olabilir. Bir şeylere kırılarak, belki de onun karakterinin tam tersi bir şekilde kırılıp alınarak kendinizi geri çektiğinizi, alınganlık yaptığınızı düşünenler olabilir. Ya ciddi bir ilişki beklentiniz var ve o beklenti karşılanmadığı için ondan uzaklaştığınızı düşünüyor. Ya da kimileri belki de bir ilişkiye, çoktan ciddi bir ilişkiye başladığınızı, yelken açtığınızı düşünüyor olabilir. Ama bana soracak olursanız bunların dışında en genel ve baskın enerji, az önce dedim ya, siz uzaklardasınız, siz yıldızlardasınız ve yüksek dişil enerjisiniz. Aslında bu kişi sizin tam da kaçırılmayacak, yaşı kaç olursa olsun. İlla yarın evleneceksiniz manasında değil ama aslında kaçırılmayacak bir değer olarak sizi görüyor arkadaşlar. Hatta belki de geçmişte evliliğiniz varsa kıymetini bilemediği evlilik. Peki ne istiyor? Bakın kendini sıkışmış hissediyor bu kişi ve sıkıya gelemiyor olabilir demiştim hatırlarsanız.
Değnek yaveri. Kendi sıkışmışlığı yüzünden, kendisi işin içinden çıkamazken, düşünceler arasında saplanmışken sizden bir haber, bir teklif bekliyor olabilir. Ee, ama daha çok aranızda aslında güzel, tutkulu ve arzu bir teklifin, aslında bir haberleşmenin yaşanmasını, aslında karamsarlıkların gitmesini ama kafası da ağrımasın, güzel böyle etkileşimler olsun. Belki hemen çok ciddi şeyler olmasın ama aranız kötü de olmasın. Ee, böyle güzel haberleşmeler, flörtöz enerjiler olsun e, gibi şu an için bir isteği olabilir bu kişinin. Sanki diyor ki e, bana bir destek ver. Yani anlatabiliyor muyum? Ne bileyim, beni istediğini göster. Ya da beni sık boğaz etmeyeceğini göster. Bakın bu da bir destektir. Ee, ne olursa olsun beni seveceğini göster hatalarıma rağmen. Ya da ne olursa olsun beni affettiğini göster. Çünkü ben burada bu ilişkiyle ilgili sıkıştım. Şimdi bir yandan kendi çocuksu enerjilerim vesaire bir şey yapmak istemeyesim var. Ama bir yandan sana karşı duygularım var. Ama işte kendimden de fedakarlık yapmak istemiyorum ama senden de bir şeyler, seni de istiyorum. Böyle bir şey olabilir. Bu enerjide kalmış olabilir bu kişi. Ve dolayısıyla burada sizden böyle bir hadi ya yap bir güzellik gibi sizden <laughs> böyle bir destek bekliyor olabilir arkadaşlar. Bir mucizenin olmasını bekliyor. Bakın bu kişinin yıldız kartında da olduğu gibi zaten. Size baktığında yıldızı görüyordu. Bu kişi bakın siz bu kişinin hayallerini, rüyalarını süslüyorsunuz. Ulaşmak istediği bir hedefsiniz, tamam. Ee, ve sizinle ilgili duaları, dilekleri var. Ama aynı zamanda ne dedim? Hani ben çaba sarf etmeden, sık boğaz edilmeden bir mucize olsun, tamam mı? Beni affettiğini söylesin. Bir mucize olsun, beni olduğum gibi kabullendiğini söylesin. Bir mucize olsun, aramızda çok güzel etkili iletişimler yaşansın. Bunun olmasını istiyor ve bekliyor gibi gözüküyor bu kişi arkadaşlar. Ama en nihayetinde aslında kendine göre, kendi çapında sizinle iyi olmak adına. Bakın rüzgarın yönünde bir değişiklik olsun istiyor. Bir türlü başlayamadıysanız belki de başlamak. Ya da ne bileyim işte ona bir şeyle ilgili diretiyorsanız e, fikrinizi değiştirmeniz, diretmemeniz. E, böyle bir pozitif anlamda kendi istediği yönde aslında rüzgarın yönünün değişmesini bekliyor. Ve aranızdaki durum, duygular ister bir türlü başlamasın ister bitmiş olsun, onun için hala bitmemiş gibi. Ya da bu kişinin size duyguları var gibi arkadaşlar. Yani aranızda her şey daha tamamlanmış değil gibi gözüküyor.
Ama gel gör ki bu kişi de bakın çocukça çıkmıştı, şımarık prenses çıktı. Alın şimdi de bencil kartı çıktı. Ne olursa olsun bu kişide hala bencil enerjiler var ve bu bencil enerjileri zaten ikinizin arasındaki durumun belki bir türlü başlayamamasına ya da düzelmemesine sebep oluyor arkadaşlar. Onun bencilliğinden kaynaklanıyor. Allah! Önünüze çıkmakla ilgili bir güven sorunu var. İsterse bu kişi dünyanın kendine en güvenen kadını ya da erkeği olsun, çok havalı olsun vesaire vesaire. Ama sizin önünüze çıkmak, kendini göstermek, sorumluluk almak, size bir teklifle gelmek konusunda şu anda son derece özgüvensiz bir hali var bu kişinin sevgili arkadaşlar. Belki de çok havalı gözüküyor ama aslında hiç de öyle değil. Hatta şurada öyle gözükebileceğini söylemiştim hatırlarsanız. Peki Tarot'un sana tavsiyesi ne? Valla gururundan ve egondan bir kere vazgeçme diyor. Açık ve dürüst ol diyor. Açık ve dürüstten kastım şu. Olur ki yarın öbür gün bir konuşma fırsatınız olursa alttan alma. Şartlarını ortaya koy. Açık sözlü ol. Karşındakini kaybetmemek için kendinden taviz verme. Eğer bir konuşma olacaksa da senin açından öncelikle bu konuşma böyle olsun. Daha sonrasında uzlaşmak ister. Daha sonrasında şartlarını kabul eder. Değerini bilir. Tamam, o zaman tabii ki egoyu bir kenara bırakabilirsin. Ama yapacağın konuşma eğer öyle bir fırsat olursa, ay işte onu kaybetmeyeyim, işte onu kızdırmayayım şeklinde olmasın diyor arkadaşlar. Açık sözlü ol diyor. Ve anı yaşa diyor, anı anda kal diyor. Hani bu kişiyi bekleyerek, gelecekle ilgili hayaller kurarak ya da geçmişteki bir şeylere takılarak bu kişiyle ilgili, yani bu, bu kişiyi düşünerek ömrünü geçirme diyor. Sen hayatını yaşamaya devam et diyor. Tamam mı? Geçmiş zaten yaşandı, gelecek hep söylenir ya, olacak mı olmayacak mı belli değil. O yüzden bu kişiyle ilgili özellikle hayatında işte onu bekleyerek hayatın şimdiki zamanını harcama diyor arkadaşlar. Ve ikilemlerin varsa, e, hayatla ilgili, aşkla ilgili seçeneklerin, tercihlerin varsa e, onları değerlendir diyor. E, ki bu, bu kişi ve kariyerin arasında kalmış olabilirsin. Bu kişi ve başka biri arasında belki başka kısmetlerin olabilir. O yüzden diğer seçeneklerini de gözden geçir diyor sevgili arkadaşlar. Ne olursa olsun.
Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.